Bu Tayland'da biliyorsunuz kırk küsür tane, yani kırk sekiz tane.
kırk sekiz Uygur Türk.
kırk sekiz, bunun beş tanesi teslim edilmediği için kırk tanesi teslim edildi. Ee, Uygur vardı ve on iki yıldır esirdi bunlar. Ve biz bunların işte hapishanelerini onardık, yiyecek içeriye koyduk, kendileriyle görüştüğümüzde dışarıda ne olup bittiğini de bilmiyorlardı. on iki yıl tamamen e, hücrelerine hapsedilmiş Uygurlardı ki birkaç ülkede daha var böyle. Hmm. Onlarla da ilgili çalışıyoruz. Çin büyük bir baskı yaptı ve bunları almak istedi. İ H H olarak İnsani Diplomasi birimimiz devreye girdi ve Tayland'la görüşmeler yaptı. Biz Tayland ve Patani arasında da arabulucuyuz. Hmm. O nedenle orada sözümüz biraz e, yankı buluyor, karşılık buluyor. Tayland tamam dedi, biz bunları Çin'e teslim etmeyelim ama hangi ülke alacak? Ve ilk teslim edilme şeyinde rica ettik, durdular. Basına da yansıdı bu. Hı hı. Fakat hiçbir İslam ülkesi kabul etmedi Doğu Türkistanları.